Herkese merhabalar. Bugün cetvelle nasıl ölçü alınır, nasıl çizim yapılır onu öğreneceğiz. Öncelikle A4 kağıdımız, cetvelimiz ve kalemimiz elimizde oluyor. Çizim yaparken önce ölçü almamız gerekiyor. Diyelim 17,5 santimi 25 santimlik bir kağıt kesmemiz lazım. Ne yapacağız? Kağıdımızın uzun tarafından 25 santim ölçü alalım. Ölçü alırken arkadaşlar dikkat etmemiz gereken en önemli şey cetvelin sıfır noktasından başlatmak. Kağıdın kenarını cetvelin sıfır noktasına getiriyoruz ve 25 santim ileriye noktamızı koyuyoruz. Daha sonra kısa kenarımızı ölçüyoruz. Aynı şeyi bir bu tarafa da yapalım. Diğer uzun kenara da yapalım. Yine sıfırdan başlattık. 25 santime kadar noktamızı koyduk ve bu ikisini birleştirmemiz gerekiyor. Birleştirme işlemini yaparken noktaları cetvelin tam kenarına gelmesini sağlıyoruz. Hani biri burada, biri burada olamaz kesinlikle. İkisini de aynı hizaya noktanın yanına getiriyoruz ve kalemimizle düzgün bir çizgiyi çekiyoruz. Şimdi 25 santimlik mesafeyi ayarladık. Ne yapacağız? 17 santimlik olan, 17,5 santimlik olan kısmı ayarlayacağız. Geldik sıfıra, cetvelimizi kağıdımızın kenarına yasladık. Şu mesafeyi dikkate almıyoruz. Bu mesafe bizim için atık bir mesafe. Burayı dikkate almıyoruz. Evet. Ne yapacağız? 17,5. 17,5 ne demek? Buçuk ne demek? Cetvelin üzerinde nasıl görünür? 17 ile 18'in ortasında bulunan şu çizgi, uzunca çizgi buçuk demek. Mesela 12,5 diyeceksek 12 ile 13'ün ortasındaki şu uzun çizgi bize buçuğu gösterir. Peki bu minik çizgiler nedir? Bunlar da milim. Yani 12.1, 12.2, 12.3, 12.4, 12.5. Bu buçuk. 12.5 buçuk. Diğerleri de milimdir. Şimdi biz ne yapacağız? 17,5'tan cetvelimizi ayarlayacağız. Sıfıra kağıdımızı yerleştirdik. 17,5'a tam bu uzun çizginin olduğu, 17 ile 18'in ortasındaki uzun çizginin olduğu yere noktamızı koyduk. Aynı şeyi bu kenarımıza da yapalım.
Ne yapıyoruz? 17 ile 18'in ortasına noktamızı koyuyoruz ve şimdi bunu birleştiriyoruz. Evet, birleştirdim. Evet, şu anda 17'ye 25 santimlik bir çizim alanı oluşturmuş oldum. Normalde bunu makasla buradan kesmem gerekiyor benim. Ama şu anda kesmeyeceğim ben ve devam edeceğim. Kafanız karışmasın diye şu şekilde burayı yok saymak için şu şekilde burayı katlayalım. Siz burayı makasla kesersiniz. Ben şimdi göstermek için burayı katlıyorum. Evet, bakın. Şurayı biraz daha düzgün katlayayım. Evet, şu anda 17,5'a 25 santimlik alanım hazır. Peki ben 2,5 santime 25'er santim ebadında şeritler çizmek istesem nasıl yapacağım? Önce kısa kenarıma 2,5 santimden noktalar koyacağım. Karşılıklı olarak hem bu tarafa hem bu tarafa koyacağım ve sonra o çizgileri birleştireceğim. Nasıl yaptığımıza bakalım. Sıfır noktası ölçüm yaparken de çizim yaparken de bizim her zaman başlangıç noktamızdır. Bunu unutmayın. Sakın hani şöyle yapmayın ya da çizim yapın dediğim zaman gidip rastgele bir yerden sıfırı koyup bu şekilde yapmıyoruz. Kağıdın başlangıç noktası bizim cetvelimizin başlangıç noktası olan sıfır. Burası değil cetvelin başlangıç noktası. Sıfır noktası burası. Kağıdın da sıfır noktası bu en kenarıdır. Evet, oraya yerleştiriyorum. Ve ne yapıyorum? 2,5 santime noktamı koyuyorum. 2,5'a noktayı koydum. Buradan itibaren 2,5'a 2,5 eklersem ne olur? 5. 5'e nokta koyuyorum. 5'e 2,5 eklersem 7,5'a denk gelir. 7,5'a nokta koyuyorum. 7,5'a 2,5 eklersem 10'a denk gelir. 10'a nokta koyuyorum. 10'a 2,5 eklersem 12,5'a gelir. 12,5'a nokta koyuyorum. Sonra bir 2,5 daha ekleyince 15 olur. Bir 2,5 daha ekleyince 17,5 olur. Fakat 17,5'a nokta koymamıza gerek yok. Zaten biz kağıdımızı 17,5 santim olarak ayarlamıştık. Son alanımız da burası. Aynı şeyi burada da yapmamız gerekiyor. Yine sıfıra yasladık kağıdımızı.
Bu şekilde. Şimdi 2,5'a noktamı koyacağım. Cetvelimi kaydırmamam, kağıdımı kaydırmamam gerekiyor. Bu da önemli bir konu. 2,5, 5, 7,5, 10, 12,5, 15, sonra da 17,5'a denk geliyor. Evet, şimdi sıra geldi bu noktaları birleştirme kısmına. Ne yapıyoruz? Cetvelimizi bu noktaların hemen kenarına yerleştiriyoruz ve kalemimizle düz bir çizgi çekiyoruz. Evet, sırayla bunu diğerlerine de yapalım. Evet. Hemen noktaları cetvelin kenarında olmasına dikkat ediyoruz. Arkadaşlar, maalesef görüyorum ki 8. sınıf öğrencisi olmuş arkadaşlarımız bile cetvel kullanımını bilmiyorlar. Ve bundan dolayı hatalı çizimler yapıyorlar. Gerek görsel sanatlar dersinde, gerek teknoloji tasarım dersinde ya da matematik dersinde. Normalde bu konunun ilkokul 3. sınıfta öğrenilmesi ve pekiştirilmesi gereken bir konu. Fakat bu konuda eksikler olduğunu gördüğüm için bu videoyu hazırladım. Lütfen evinizde bunu deneyin ve kendiniz uygulayarak öğrenmeye çalışın. Evet, bakın düz çizgilerden oluşan 2,5 santime 25 santimden oluşan tam 7 tane şerit hazırlamış olduk. Hemen şuraya yazalım. Mesela bunlardan bir tanesi kaç santimdi? 2,5 santim. Uzun kenarı kaç santim? İlk ölçerek yaptığımız için 25 santim. Şimdi sizden de 2,5 santime 25 santimlik 7 tane şerit yapmanızı ve makasla bunları güzelce kesmenizi istiyorum. Evet, bugünlük anlatacağım cetvelle nasıl çizim yapılır dersimiz bu kadar. Hepinize sağlıkla, mutlulukla güzel bir gün diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.